Şimdi e, hani e, C H P'ye kayyum atanması filan meselesi e, gündeme geliyordu ama e, onun yerine e, yasanın e, bir başka e, tarafında işte mutlak butlan deniyor e, sanırsam. Yani evet, yani Kılıçdaroğlu'na e, partinin e, teslim edilmesi ki şöyle duyumlarda alıyoruz doğrusu e, Kılıçdaroğlu ekibine e, hazır ol diyormuş.
Butlan diye bir laf girdi gündeme, evet.
E, bu da e, ayrı bir şey. Bu tabii
Bendeki duyum da o, evet. Kılıçdaroğlu'yla görüşen iki kişiyle görüştüm. İkisi de büyük heyecanla hazırlandığını söylediler.
evet.
Evet.
Aynen öyle. Ben de çok bu konuda temas yaptım ve e, kimileri e, tabii böyle öfke saçarak, kimileri de sevinç içerisinde e, bunun böyle olduğunu ifade ettiler. Yani iki ayrı taraftan da e, bilgi almış oldum böylece. E, tabii e, hani burada Kılıçdaroğlu'nun e, kişiliği, etik değerler filan artık yani e, buraları tartışmak da yersiz ama e, bir biçimde bu figürler, bu figürlerin tümü Türkiye'nin böyle kuyusunu, mezarını el birliğiyle yavaş yavaş kazıyorlar. Bunu da e, bu konuda da dikkatli olmak gerekiyor. E, şimdi e, bir yandan tabii Özgür Özel'in tutumu da tüm bunlarda etkili oluyor. Yani bunların konuşulmasında etkili oluyor. E, şu yanlış bir izlenim. E, Cumhuriyet Halk Partisi gençleri sokağa çağırmadı. E, Gençler Cumhuriyet Halk Partisi'ni sokağa davet etti. E, Cumhuriyet Halk Partisi de buna icazet etti. O andan itibaren de gerçek bir muhalefet yaptı Özgür Özel'le Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi Erdoğan'ın bütün laflarının satır arasında şu var aslında. Diyor ki eski normalleşme, eski işte yumuşama, e, kareli ceket dönemleri çok güzeldi. Bunlara dönmek gerekiyor. Bunlara dönmezseniz aha işte Kılıçdaroğlu konuşulmaya devam eder. Başka bir formülümüz var.
Ama Özgür Özel ona hazırdı yani. Kendisi öyle, öyle değil mi? O dönem eleştirdik. Kendisi bu iddiayla çıktı ortaya. Hadi gelin yumuşatalım, barışalım vesaire.
Evet ama Özgür Özel e, tabanındaki, e, C H P'deki ve Türkiye'nin sıkıştığı noktadaki e, realiteyi gördü.
Tepkiyi de gördü aslında.
Tepkiyi gördü ve e, bir plan değişikliğine gitti. Çok doğru yaptı. Şimdi o plan üzerinden gidiyor. E, e, bu da Erdoğan'ı tabii mutsuz etti, e, üzüyor. Yani Erdoğan e, önce bakar ki sorunsuz halledeyim, sonra bir B planı vardır, onu e, ortaya koyar. Şimdi biraz bu B planına doğru e, gidiyor sanırım e, Türkiye.
Fakat Erk, şunu gözlüyorum. Yani hani sen de ben de uzun yıllardır C H P'yi de Türkiye siyasetinde izliyoruz. Bu ihbarcılık mekanizması bu kadar yaygın değildi sol partiler içinde, sosyal demokratlar içinde. Şimdi yani bir ideolojik taban vardı ve ideolojik çerçeve vardı. Onun içinde insanlar inanmışlıkla bir şekilde parti içinde ama doğru ama yanlış mücadele ederlerdi. Şimdi bu ranta dayalı siyaset ve hani para çıkar amaçlı siyasete girme modasının arkasından bir bakıyoruz ya İmamoğlu'nun en yakındaki adam ihbarcı çıkmış. Bir bakıyorsun C H P içinde birbirini ihbar edenler çıkmış. Yani bu yani adam seçme hatası deyip geçemeyeceğimiz kadar daha derin bir soruna işaret ediyor. Yani burada tamamen çıkar odaklı düşünüp yani belki parası çok olanın dilini konuşmaktan tut da önerilen menfaatlere tav olmaya kadar belki korku da var için içinde, bilmiyorum ama sonuçta bu ihbarcı şeyinin siyasete girmiş olması ve İstanbul Belediyesi'nde neredeyse belediyeyi değiştirecek kadar önemli. Yani sonuçta tek dayanak o ihbarcılar, öyle değil mi? Bugüne kadar hani işte bavulla para taşıdılar, şey delegelere dağıttılar, delegeyi satın aldılar şeyleri aslında savcılıktan falan değil, ihbarcılardan çıktı ve C H P içindeki iddialardan çıktı yani. Ve ben hani bütün siyasetin son on yılın belki yirmi yılın ranta dayalı siyasetin biraz da sonuçları olarak görüyorum şu anda yaşadığımız şeyleri.
Net olarak böyle. Tabii içinde söylediğin gibi tehdit unsurları var. Ee, korku var. Ama daha çok rant kaybetme ve e, koltuk kaybetme e, durumları var. E, ve e, yani bir şey de çıkmıyor aslında. Yani duyduk.
Hı. Evet.
E, böyle e, olduğunu görmüştük. E, evet böyle söylediler gibi meseleler üzerinden e, yürüyor. E, mesela Ertan e, Yıldız'ın durumu e, çok enteresan. Hani savcılık diyor ki ya bu, bununla olmaz diyor yani itirafçılık açık açık. E, bir daha diyor hani e, söyle diyor.
Düşün.
E burada da üstüne bir, bir sürü şey konuyor. Bir sürü dedikodu çıkıyor. Bir sürü e, sansasyonel başka başlık çıkıyor. Yani tehdit edildiğine yönelik, işte cezaevinde kalırsın ya da ailenin başına bir şey gelir diye. E, burada tabii korku var. E, ama e, bir e, pazar da var. E, söylediğin gibi.
Hı.
Yani çok çirkin bir pazar da var. E, bu kişilerin ve pek çoğu da böyle e, hem ruhsal açıdan hem de e, zihin açısından problemli kişiler ha. Onu da söylemek gerekiyor. Yani işte içerisinde bu ihbarcıların e, istismarcılar var, <laughs> çeteciler var, gaspçılar var. Böyle bir durum yani bu da. Savcılık bu konuda da böyle bir değerlendirme yapmamış. Bu da çok enteresan geliyor. E, tabii e, Geldiğimiz nokta şu sosyolojik olarak aslında e, e, Cumhuriyet yazarı eski dönem Oktay Akbal'ın söylediği şey. Yani önce ekmekler bozuldu, sonra her şey bozuldu.
Ekmekler.
Tam da böyle A K P e, insan malzemesinde siyaseti de o kadar bozdu ki artık bunların hepsi normalleşti. <clears throat> Kimse de hani bir şeyi söylemiyor. Bu, bu bir normal olarak kabul edildi bu yöntemler. O nedenle de tabii e, hani her şey düzelebilir ama bunların Türkiye'de eğitimle beraber bunların e, çok daha geç düzelecek olması e, en büyük endişe kaynağı.
Şimdi herkes, şimdi bir okurumuz da izleyicimiz de yani Kılıçdaroğlu'na yükleniyor. Hepimiz yükleniyoruz. Yani bu nasıl bir hırs, nasıl bunu içine sindirip de şimdi tekrar dönüp C H P koltuğuna oturacaksın falan diye ama işin bir yanı bu doğru. Hakikaten olmayacak bir şey. Umarım öyle bir şey yapmaz. Ama öte yandan da gerçekten orada bir para döndüyse, yani belki yüz kişi değil ama on kişiye hakikaten parayla oy satın alma işi olduysa herkesin bunu savunmak açısından ciddi bir sıkıntısı olacaktır. Yani bu, böyle bir şey kabul edilemez ki. Yani delege satın alınıyorsa diyeceksin ki öbürleri yapmıyor mu? Ama işte hani bütün renkler aynı hızla kirleniyordu. Birinciliği beyaza verdiler. Yani beyaz ne kadar C H P beyazdı o da tartışılır ama ya gerçekten bunu normalleştiremezsin artık. O yüzden de yani A K P'nin bu şey siyaseti dizayn tuzağına düşmeden bunun hesaplaşmasının da yapılması gerekiyor. Yani gerçekten bir İstanbul rant kapısı ve onun rantıyla Ankara'da parti delege satın alma işine girildiyse, umarım böyle bir şey olmamıştır. O zaman da bunun savunulacak yanı yok. O yüzden C H P'nin bunu çok net bir şekilde bu şeyi aşıp kendi içindeki saftaları temizleyip ve bütün bu ihbarcı tayfayı yanına yaklaştırmamanın bir yolunu bulması lazım. Yoksa bu kadrolarla nasıl iktidara yürünür bilemiyorum ben.
Ya tabii e, söylediğin çok doğru. Ya bunun için de şunu söylüyoruz başından beri. Ya ikna edin, hani ikna edin ne olduğuna e, ama bunun için de tutuksuz yargılayın. Bak söylüyorlar. Diyorlar ki e, e, mahkemeyi e, T R T'den ya da Anadolu Ajansı'ndan yayınlayın. E, dolayısıyla burada bir mekanizma olsun. Yani bu hissi bir mekanizma olmasın, somut bir mekanizma olsun. Biz de bu iddiaları değerlendirelim. Elbette e, sıkıntı varsa da buna sıkıntı diyeceğiz yani. Çünkü e, Türkiye'nin en temel sorunlarından biri bu iş bitirmecilik oldu.
Evet.
Yani e, bu iş seksenlerden sonra çığırından çıkmıştı ama burada artık dibe batmış yani Türkiye her konuda. E, bunların da e, tabii ki tartışılması gerekiyor ama böyle olmaz yani. E, bu şekilde bu e, ihbarcılarla, bu gizli tanıklarla, bu yalan yanlış ifade ve montajlarla olması e, doğru değil tabii ki.
Yani az önce işte Halk T V'deydi Özgür Özel. Yani bu konu sorulunca dimdik ayaktayız, hep bir aradayız filan diyor ama yani bunun ötesinde bir cevap bekliyoruz tabii ki. Yani bu sol örgütleri bile çökerten içlerindeki ihbarcılar, ajanlar oldu. Dolayısıyla burada tekrar bir ideolojik enjeksiyon gerekiyor belli ki. Yani inanca dayalı bir şey, gerçekten ideallere dayalı bir örgütlenmeyi yeniden inşa edemezsen çıkarı, para çıkarı neredeyse orada görüyor. Belki de gerçekten iktidardan artık şeyin kapıların kapandığını görenler İstanbul Belediyesi'nin rant kapısı olarak görüp onun kapısını çaldılar ve belki de yaşadığımız şeyin kısmen nedenlerinden biri de bu. Yani.